Öncelikle Türkiye, denizlerde bulunan kendi kıta sahanlığı sınırlarını Mavi Vatan adıyla tüm dünyaya duyurdu. Fakat buna itiraz edecek olan tek bir ülke vardı: Yunanistan. Yunanistan, kendi deniz sınırlarını gösteren bir harita paylaştı ve Türkiye'nin kıta sahanlığını tanımadığını açıkladı. Türkiye ise ertesi gün bölgede bir Navtex ilan etti. Türkiye burada araştırma gemileriyle petrol araması yapmaya başladı ve çevresine de donanmalarını yerleştirerek yaklaşan Yunan gemilerinin direkt olarak vurulacağını belirtti. Bunun üzerine Yunanistan ise öncelikle Avrupa Birliği üyesi olduğu için tüm A B'nin Türkiye'ye yaptırım uygulamasını istedi. Ancak bu çağrı birliğin kurucu üyelerinden olan Almanya tarafından reddedildi. Yunanistan, Türkiye ile yapacağı olası bir savaşta yalnız kalacağını biliyordu. Fakat buna rağmen Yunanistan kendi topraklarını savunmak için gerekirse Türkiye ile savaşacağını belirten bir açıklama yaptı ve hemen ardından Türkiye'ye savaş ilan etti. Bunun üzerine Türkiye ise savaştan başka çarenin kalmadığını söyledi ve Yunanistan'a savaş ilan etti. İlk olarak Türkiye, Akdeniz'de bulunan Meis adasını Yunanlardan almak istiyordu ve hemen ardından savaş gemilerini gönderip adanın her tarafını hızlı bir şekilde kuşattı. Burada yaşayan Yunanlar ise korkarak Türkiye'ye teslim oldular. Ardından Türk savaş gemileri buradaki adalara asker indirdi ve kolay bir şekilde kontrolü altına aldı. Böylece Meis adaları artık Yunanistan'ın kontrolünden çıkıp Türkiye'nin himayesine girdi. Türkiye bu arada Akdeniz'de doğalgaz ve petrol aramaya devam etmekteydi. Yunanistan'ın hamlesi ise Samotraki ve Limnos adalarına donanma yollamaktı. Ayrıca Yunanlar Türkiye'ye bağlı Gökçeada'yı almak istiyordu. Derken Yunan savaş gemileri her iki adadan kalkış yaptı ve Türk adasının kıyılarına yanaştı. Böylece füze atışları başladı ve bunun sonucunda da Gökçeada ağır hasar aldı. Fakat bu arada Ege Denizi semalarında uçuş yapan bir Türk savaş uçağı hızla bölgeye gelerek Yunanların bir gemisini vurmayı başardı. Ancak çok geçmeyecekti ki diğer Yunan gemileri havada uçuşan Türk savaş uçağını saptadı ve füze atarak düşürdü. Yunanistan temkinli davranıyordu. Yani Gökçeada'yı yeterince bombalayıp askerlerini indirdi ve ilerleyerek kısa bir süre sonra tamamen kontrolü altına aldı. Türkiye bir adasını kaybettiğini öğrenince resmen savaşın başladığını anladı ve daha sert müdahale etmek gerektiği kanısına varıp ilk olarak İzmir'in karşısında bulunan Sakız Adası'nı ele geçirmek için savaş uçaklarını bölgeye yolladı ve adadaki Yunanları hızlı bir şekilde havadan bombalamaya başladı. Hazır bölgede herhangi bir Yunan donanması yokken Türk uçakları paraşütlerle askerlerini Sakız Adası'na indirdi ve burada kendi cephesini açıp ilerlemeye başladı Türkiye. Fakat bu adada hali hazırda bulunan Yunan askerleri ise Türk ordusuyla çatışma içerisindeydi.
Ancak Yunan askerleri bu adada çok az miktarda bulunduğu için Türkiye hızlıca ilerleyip adayı tamamen ele geçirmeyi başardı. Böylece Yunanistan ile Türkiye arasında bir adalar savaşı başlamış oldu. Türkiye diğer Yunan adalarını da ilhak etmeye kararlıydı ve yeni hedefte Midilli Adası vardı. Fakat kuzeydeki Yunanlar ise Gökçeada'dan sonra diğer bir Türk adası olan Bozcaada'ya da donanma gönderip füzeler fırlattı ve kolay bir şekilde ele geçirmeyi başardı. Türkiye iki adasının işgal edildiğini fark edince Midilli'ye olan harekatı durdurdu ve hemen oraya Türk savaş gemilerini yollayarak Yunan donanmalarıyla çatışma yaşamaya başladı. Türkiye'nin ana karası bu adalara çok yakın olduğu için savaş uçaklarını kolayca bölgeye yollayabilmekteydi. Bu yüzden Türkiye burada üstün konuma geldiği için bir yandan savaş uçaklarıyla Yunanların gemilerini bombalarken diğer yandan da Türk donanmaları onlara eşlik etmekteydi. Belli bir süre geçtikten sonra Türkiye bölgede bulunan bütün Yunan gemilerinin tamamını patlatmayı başardıktan sonra Gökçeada ile Bozcaada'da yer alan Yunan askerlerine de füzeler fırlatmaya başladı. Fakat Yunanistan ise öfkelenip üst taraftan savaş uçaklarını yolladı ve böylece burada Türk ve Yunan uçakları bir hava savaşına başladı. Birkaç haftalık bir süre sonunda her iki tarafta savaş uçağı kaybına uğradığı için karşılıklı güç kayıpları yaşansa da Türkiye daha avantajlıydı. Çünkü uçakları azaldığı anda savaş alanına yakın toprağı bulunduğu için hemen yenilerini gönderme şansı vardı. Bu sebeple Türkiye bu bölge içerisinde hava kontrolü sağladı. Hemen ardından savaş gemileriyle adalara asker indirdi ve Gökçeada ile Bozcaada tekrar Türkiye'nin himayesine girdi. Türkiye Ege'deki tüm adaları almaya kararlıydı. Hava sahası bu bölgede tamamen Türkiye'nin elinde olduğu için Samotraki ve Limnos adalarına da Türk donanmaları sefer düzenledi ve yaklaşarak füzeler fırlatmaya başladı. Ardından ise Türkiye öncelikle Samotraki adasına bir kısım ordusunu indirdi ve kısa sürede de bu adayı da kontrolü altına aldı. Daha sonra ise Limnos adasına gidildi ve Türkiye tam askerlerini indirecekken Yunanistan'ın yeni donanmaları bölgeye geldi ve bir Türk savaş gemisini patlattı. Yunanlar adalarını kaybettiği için artık çileden çıkmıştı. Fakat ellerinden fazla bir şey gelmeyecekti. Çünkü bu bölgede hava kontrolü artık Türkiye'nin elindeydi. Bu yüzden Türk uçakları bölgeye yaklaşan Yunan donanmalarını fark edip bombaladı ve kalanlar ise mecburen geri çekilmek zorunda kaldı. Türkiye adaları almaya devam etmek istediği için Limnos adasına tekrar çıkartma yaptı ve ertesi gün orayı da eline almış oldu Türkiye. Ardından dört tarafı da kuşatılmış Yunan adası olan Midilli'yi de almak için harekete geçen Türkiye adaya asker aktarımı yaptı ve hiç bombalamaya gerek kalmadan Türk himayesi altına alındı. Kısaca Türkiye hava sahasında üstün olduğu bölgedeki tüm adalara asker gönderimi yaparak teker teker kontrolü altına aldı. Yunanistan artık köşeye sıkışmıştı. Tek çaresi Türkiye'nin dikkatini kara sınırına çevirmesini istemekti.
Bu yüzden Batı Trakya tarafına asker aktarımı yapan Yunanistan, Türkiye sınırlarına saldırmaya başladı. Yunanistan burada ilerlemeye devam ederken Türkiye Rodos adasına yönelmişti ve donanma gönderip füze atıyor ve Türk savaş uçakları da üstten hava saldırıları gerçekleştiriyordu. Ancak bölgede devreye gezen Yunan gemileri ve uçakları Türk savaş uçaklarının bir kısmını saptadı ve düşürdü. Ancak hemen Türk donanmaları devreye girince Yunan gemileriyle burada bir deniz savaşı başladı. Bu donanmalar burada çatışırlarken diğer tarafta Yunanistan Türkiye'ye bağlı Edirne merkezi kentini tamamen ilhak etmeyi başardı. Yunanistan'ın planında Edirne'den sonra iyice doğuya doğru ilerleyerek İstanbul'u alma isteği vardı. Fakat Türkiye İstanbul'un işgal edilmesine her ne olursa olsun engel olacaktı. Bu yüzden öfkelenen Türkiye oldukça fazla sayıda savaş uçağını direkt olarak Edirne merkezine yolladı. Böylece Türk uçakları işgal altında olan Edirne'deki Yunanların askerlerini havadan bombalayınca Yunanistan'da hemen acil olarak bölgeye savaş uçakları yolladı ve böylece burada çatışmalar kızışmaya başladı. Türkiye elinde bulunan S dört yüz hava savunma sistemini bölgeye götürdü. Kısa süre sonra ise Yunanların savaş uçakları teker teker hava savunması sayesinde tamamen düşürüldü. Bunun üzerine Türkiye Edirne'ye asker çıkartıp işgalden kurtardı. Hatta bununla da kalmayarak Yunan sınırlarına ateş açmaya başladı. Diğer yandan Türk savaş uçakları bombalarken Türkiye hızlıca ilerleyerek Komotin şehrine kadar geldi. Rodos adası tarafında ise Türk savaş gemileri yine üstün konumdaydı. Bu yüzden Rodos'a donanmalarla Türk askerleri yerleştirilince bu adada tamamen Türkiye'nin eline geçmiş oldu. Türkiye çevre bölgelerde yer alan adaları da almak için donanmalar gönderip oralara da asker yerleştiriyordu. Bu sayede kısa sürede Türkiye anakarasının karşısında bulunan tüm adalar Türkiye'nin himayesine girmiş oldu. Yunanistan artık pes etmek istiyordu ve anlaşma isteyip savaşı sonlandırma çağrısı yaptı. Türkiye ise alacağı kadar toprak aldığını düşünüp antlaşmayı onayladı ve savaş bitmiş oldu. Kısaca bu senaryodaki savaşı Türkiye kazandı. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecekteki videolarımı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.